Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altı ekranlarından herkese merhaba. Bugün Kastamonu halkına erkekler parayı bulunca ilk neyi değiştirir diye soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim. Merhabalar. Erkekler parayı bulunca ilk neyi değiştirir?
Beni değiştirirse kafasını kırarım. Bilgisayarını değiştirir herhalde.
Ben olsam ilk başta birilerinin hayatına dokunmaya çalışırım. Yani, yani birilerine maddi olarak, iyi değil aslında da maddi olarak yardım etmeye çalışırım.
Ev herhalde, başka aklıma bir şey gelmiyor. Veya işte araba da olabilir.
Ya normalde eşini değiştirir derler ama öyle bir şey olmaz yani. Normalde arabayı değiştiririm.
Türk erkeği karısını değiştirir. <laughs> Avrupa erkeği arabasını değiştirir.
Ben arabayı değiştiririm herhalde ya. Araba olur, ne bileyim hayat tarzım olur yani. O şekilde. Yaşantı stilini değiştiririm.
Evi değiştirir, arabayı değiştirir. Ben bunları değiştiririm yani.
Vallahi benim ilk değiştireceğim genelde ilk araba olur. Ondan sonra <laughs> evim olur yani. Onun haricinde çoğu genelde eşimi değiştiririm demiş. Bulamadığımdan <laughs> dolayı daha değiştirmeyi de düşünmüyorum yani.
Eşlerini. Bu değişmez bir gerçek.
İlk hanımı değiştirir. Ve karakterini değiştirir, ahlakını değiştirir. Değiştirir, değiştirir. Karaktersiz olduktan sonra her şeyi değiştirir.
Kimine göre değişir ama ben olsam ihtiyaç sahiplerine yardım ederdim. LÖSEV'e ve bazı ihtiyaç sahibi çocuklara el uzatmaya çalışırdım.
Karıyı değiştirir, sonra evi, arabayı değiştirir ama ilk önce karıyı değiştirir.
Halkın görüşleri bu şekildeydi. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.